Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere son zamanlarda da gündem olan, aslında çok fazla video çekildi ama ben de bir video çekip kendi yorumumu katmak istedim. Telegram'ın internet parası var arkadaşlar. Gramfree olarak geçiyor. Yani gram olarak geçiyor aslında. Sitenin adı Gramfree. İnternet parası var arkadaşlar. Şu anda zaten bedavaya gram da alabiliyorsunuz. Şu anda bir kampanyası var. O kampanya bitene kadar bedavaya gram alabiliyorsunuz. Ondan sonra satın alma olayına geçiyor. Dün baktığımda bir buçuk dolar falandı karşılığı. Şu anda iki dolara çıkmış. Ben de dedim ki bu videoyu sizlerle paylaşayım. Sizlere de yardımcı olayım. O yüzden arkadaşlar siteyi araştırdım. Şimdi videosunu çekeceğim. Hadi sitemize geçelim. Evet arkadaşlar, sitemize geldiğimiz zaman her zamanki olduğu gibi, bütün sitelerde de olduğu gibi öncelikle bu şekilde bir kayıt olma ve oturum açma bölümü karşımıza çıkıyor. Onun haricinde diğer sitelere oranla birazcık sade bir başlangıcı var. Fakat aşağıya doğru indiğimiz zaman gördüğünüz gibi burada dijital atılım, en iyi özelliklerden bazıları, im-, imzalı akıllı sözleşmeler ve gittikçe artıyor. altı milyon yedi yüz altmış iki bin üç yüz yirmi beş tane imzalı akıllı sözleşmeler var arkadaşlar. Para birimi hiç bu kadar hızlı olmamıştı olarak geçiyor. Senden herhangi bir masraf gerekmiyor. Evet arkadaşlar, bundan da bahsedeyim. Sitemizde şu an için herhangi bir masraf ödemeden, herhangi bir para ödemeden de gram yükseltebiliyorsunuz. Son yorumlar kısmı var. Gördüğünüz gibi e, Türkçe iki tane video ve bir tane de Arapça video sanırım var arkadaşlar. Başlangıç ekranı bu kadar arkadaşlar. Şimdi yukarı doğru çıkalım. Bunların hepsini okumayacağım tabii ki de, yoksa çok uzun sürer. Siz isterseniz okuyabilirsiniz. Burada arkadaşlar yeni gram teknolojilerine benzersiz erişim imkanına sahipsiniz. İnanılmaz fırsatlara sahip yeni bir platform. Evet arkadaşlar, bu platform bahsettiğim gibi yeni oluşan bir platform. Burada kaydol ve oturum aç butonları var. Kaydola tıkladığımız zaman arkadaşlar karşımıza gördüğünüz gibi bu şekilde Facebook ya da Google'la giriş yapabileceğiniz bir şekilde kaydolma kısımları çıkıyor. İsterseniz Facebook, isterseniz Google'la kaydolun, giriş yapın arkadaşlar. Şimdi sitemize giriş yapalım. Evet arkadaşlar, sitemize ilk giriş yaptığımızda karşımıza direkt akıllı sözleşmeler bölümü çıkıyor. Şu anda dediğim gibi ücretsiz olarak veriyorlar belli bir süreliğine. Burada gördüğünüz gibi iki tane akıllı sözleşme var arkadaşlar. Bunları işaretliyorsunuz. Site arada bir İngilizceye dönüyor, Türkçe'ye dönüyor. Çünkü sitenin aslı İngilizce. Ben çeviriden yapıyorum. O yüzden bazı sıkıntılar çıkıyor. İşaretledik arkadaşlar. İki tanesini de ekledik. Birisi on gram veriyordu. Diğeri kaç veriyordu onu hatırlamıyorum. Hemen gösterge panelimiz var arkadaşlar. Sol tarafta hemen oradan giriş yapıp bakabiliriz. Gösterge paneline tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi on nokta üç gram kazandık arkadaşlar. Biri on gram veriyordu, biri de sıfır virgül üç gram veriyordu.
Bunları aldık. Bunlar direkt ücretsiz olarak hesabımıza geçiyor arkadaşlar. Ondan sonra gördüğünüz gibi sağ tarafta gram fiyatı var. Yani bizim on gramımız var. iki nokta on sekiz dolar gram fiyatı arkadaşlar. Yani biz burada yirmi dolar falan kazandık şu anda en az olarak. Çekilmiş gram kısmı var ve mevduat kısmı var arkadaşlar. Mevduatımız ve çekilmiş olarak sıfır. Çünkü sitemize daha yeni giriş yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rulo kısmı var bu sitede. Yani rulo çevirebiliyorsunuz. Rulo çevirme olayı da nasıl oluyor diyorsanız arkadaşlar. Normalde bir kumarhanede falan gibi yerlerde hani kol çekilir ve orada bir şeyler döner, çıkan şeye göre para kazanırsınız ya. Bunda da rulo kısmında sayıyla kazanıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Burada yuvarlama zamanı olarak geçiyor arkadaşlar. Türkçe'ye çevirdiğiniz zaman ücretsiz olarak yapabiliyorsunuz arkadaşlar bunu. Bir saat arayla ücretsiz yapıyorsunuz bu arada. Hemen yuvarlama zamanı kısmına tıklayalım. Ücretsiz git diyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine sol taraftan da gidebilirsiniz. Gösterge paneli destek ve hemen onun altında bedava olarak rule kısmı var. Hemen arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şanslı sayı kısmı var. Burada siz ruloya bastığınız zaman burada çıkan sayıya göre gram kazanıyorsunuz arkadaşlar. Eğer bin çıkarsa bin gram kazanıyorsunuz. dokuz yüz doksan sekiz veya dokuz yüz doksan dokuz çıkarsa yüz, yüz gram, dokuz yüz doksan dört veya dokuz yüz doksan yedi arasında çıkarsa on gram, dokuz yüz seksen bir veya dokuz yüz doksan üç arasında çıkarsa bir gram, bir ve dokuz yüz seksen arasında çıkarsa sıfır nokta bir gram arkadaşlar. Ben de ilk defa sizinle birlikte yapacağım. Hemen aşağıda rulo kısmı var. Hemen tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra burada sayımızı ayarlıyor. Bekliyoruz ve bir gram kazandım. dokuz yüz seksen dört arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokuz yüz seksen bir ile dokuz yüz doksan üç arasında bir gram bedavadan kazandım arkadaşlar. Bir saat sonra tekrardan yapabiliyorum bunu. Bu kısmı geçtik arkadaşlar. Ruloyu yaptık. bir gramımızla kazandık. Hemen gösterge paneline geliyoruz ve buradan bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on bir nokta üç grama çıktı. Burada arkadaşlar yukarı tarafta rulomuza artı bir eklendi. Davetli kısım var. Davetli kısmında şu arkadaşlar, bir nevi referans kısmı. Nasıl siz diğer sitelerde referansınızı kullanarak başka insanları siteye çektiğiniz zaman belli bir miktar ücret veya kredi veya o site neyle alakalıysa onunla ilgili bir şeyler kazanıyorsunuz. Bunda da arkadaşlar referansla insanları siteye çektikçe gram kazanıyorsunuz ve gram fiyatı dediğim gibi gün geçtikçe artıyor. Yan tarafta akıllı sözleşmeler var. Biz iki tane yaptık. Onlar da burada gözüküyor arkadaşlar. Onun hemen yan tarafında da izlenen videolar kısmı var arkadaşlar. Buradan hemen sol taraftan video izleyerek de arkadaşlar gram kazanabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Hemen onu da göstereyim. Gösterge paneli kısmından, yani yan taraftaki menüden arkadaşlar aşağıya doğru indiğimiz zaman videolar kısmı var. Gördüğünüz gibi bu videolar kısmına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada farklı farklı videolar çıkıyor. Videolardan ne kazanıyoruz? sıfır virgül bir gram kazanıyoruz. Hepsinden, şu anda olan videolardan bunu kazanıyoruz. İzlemek butonuna tıkladığınız zaman arkadaşlar videoyu izliyorsunuz ve izledikten sonra sıfır virgül bir gram kazanıyorsunuz.
Yani buradan bir, iki, üç, dört, beş yani sıfır virgül beş gram kazanıyoruz. Bu da yaklaşık bir dolar falan yapıyor arkadaşlar. Yani düşük olarak düşünmeyin, bir dolar Türkiye'de şu anda yedi liraya yakın. Onun haricinde arkadaşlar gördüğünüz gibi sol tarafta kendi videonuzu da ekleyebiliyorsunuz. beş gram karşılığında başlık ve bağlantıyı ekliyorsunuz. Bunları ekledikten sonra incelemeye gönder diyorsunuz. İncelendikten sonra arkadaşlar onaylanırsa eğer sitede sizin de videonuz yayınlanmaya başlıyor. Eğer isterseniz siz de videonuzu yükseltmek isterseniz gramları bu şekilde de kullanabilirsiniz. Yani sadece para için kullan, kullanmak yerine bu şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Yukarı tarafta da bir seviye kısmımız var arkadaşlar. Bu seviye kısmı ile ilgili de birkaç bir şeyden bahsedeceğim birazdan. Hemen arkadaşlar gösterge paneli kısmının hemen altında destek kısmı var. Destek kısmına da tıklayalım. Hemen orayı da inceleyelim. İngilizce olduğu için arkadaşlar siz bunu Google çeviriden de yazabilirsiniz veya Türkçe de yazabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Destek yalnızca üçüncü seviyede sağlanabilir. Yani üç level olup ondan sonra destek alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun haricinde de burada gördüğünüz gibi soru sormadan önce lütfen sık sorulan sorular bölümün, bölümünü okuyun diyorlar arkadaşlar. Burada zaten gördüğünüz gibi mor şekilde var ve bunu bir bağlantı olarak gösteriyorlar. Buna da tıklayarak sık sorulan sorular bölümüne gidip arkadaşlar oradan sorularınızın cevabını da öğrenebilirsiniz. Çünkü bu siteyi kullanan milyonlarca kişi var şu anda mesela. Bu milyonlarca kişinin eminim ki birçoğu aynı soruyu soruyordur arkadaşlar. Eğer aynı soruyu soran insanlar olursa zaten sık sorulan sorular bölümüne ekliyorlar arkadaşlar. Oradan da ulaşabilirsiniz eğer aklınızdaki soru normalde sorulabilecek bir soruysa. Onun haricinde bedava kısmını anlattım arkadaşlar. Tekrardan tıklayıp göstereyim. Burada rulo kısmı var arkadaşlar. Depozito bölümü var. Hemen tıklıyoruz depozito bölümünde de arkadaşlar. <clears throat> Depozito olarak para yatırıyorsunuz arkadaşlar. Yani belli bir dolar ekleyip ondan sonra gram olarak satın alıyorsunuz. Bunu pek önermem. Zaten bu siteden kazanç sağlamak için geliyorsunuz arkadaşlar. Yani grama çevirmenin pek yararı olur mu bilmiyorum. Ama şu şekilde de bir yatırım yapabilirsiniz. Mesela elinizdeki parayı nasıl dolara çevirip yatırım yapıyorsanız burada da elinizdeki doları grama çevirip yatırım yapabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde para çekme kısmı var. Hemen buna da tıklayalım arkadaşlar. Burada tıklıyoruz. Bitcoin olarak Mastercard, Visa, PayPal, American Express, Payoneer, Payeer, Skrill, Neteller, EcoPayz. Eğer telaffuzumda bir yanlışlık varsa kusura bakmayın. Bu şekilde de farklı farklı ödeme yöntemleri var arkadaşlar. Buradaki seçeneklerden birine tıklayarak da karşılığında paranızı çekebiliyorsunuz. Onun haricinde yan tarafta gramı yazıyorsunuz ne kadar çekeceğinizi. Onun hemen yan tarafında dolar karşılığı çıkıyor. Bir de harç kısmı çıkıyor arkadaşlar. Para çekmeye de tıkladığınız zaman paranızı çekiyorsunuz. Bu kadar basit aslında. Kaç gram çektiniz burada yazıyor arkadaşlar. Onun hemen yan tarafında kaç dolar çektiniz.
Onun hemen yan tarafında kalan bakiyeniz gösteriliyor arkadaşlar. Bu da bekleyen bakiye, yani benim ekstradan sıfır virgül üç gramım var. O yüzden arkadaşlar bu da bekleyen bakiye olarak çıkıyor. sıfır virgül üç gram olarak çekemiyorum. Tam net bir şekilde çekmem gerekiyor. Eğer isterseniz buradan paranızı çekebiliyorsunuz. Hemen aşağı tarafta da piyango bölümü var arkadaşlar. Piyango bölümüne de tıklayalım. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada biletleriniz, kazanma şansı, sonuçları ne zaman açıklanacağı ve kaç bilet kaldığı yazıyor arkadaşlar. Bu normal hayatta olan biletlerle aynı, piyango biletleriyle aynı arkadaşlar. Siz buraya belli bir miktar bilet giriyorsunuz arkadaşlar. Mesela artı buraya hemen bir yazalım. Bir bilet arkadaşlar bir buçuk gram, minimum kazanma şansı yüzde on, kalan bakiyem de on bir gram olarak geçiyor arkadaşlar. Satın alın derseniz de satın alıyorsunuz ve bir bilete sahip oluyorsunuz. Şu anda otuz dört bin iki yüz on dört bilet var arkadaşlar. Bu bir biletle siz şansınıza güveniyorsanız eğer bu bir biletle giriş yapabilirsiniz. iki, üç, bu tamamen size kalmış. Kaç gramınız varsa hepsini de yatırabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada birinci ve onuncu sıralarda yer alırsanız beş bin gram, on bir ve yirminci sıralarda üç bin gram, yirmi bir ve otuzuncu sıralarda bin gram, otuz bir, ellinci sıralarda iki yüz gram, elli bir ve onuncu sıralarda da yirmi gram arkadaşlar. Siz eğer şansınıza güveniyorsanız burada bilet alarak da bu şekilde şansı yakalayıp gram kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yani on dört saat elli bir dakika sonra açıklanacakmış mesela bu, bu piyangonun sonucu. Siz de arkadaşlar bu piyango biletlerinden bir tanesini alıp kazanma şansını elde edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bu arada. Ben pek şansıma güvenmiyorum. O yüzden böyle riskli işlere girmeyeceğim. Kullanıcı düzeyi bölümü var arkadaşlar. Bu kısma da hemen tıklayalım. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar toplam puanımız yazıyor. Bugün toplamda dokuz puan almışım arkadaşlar. Seviye ödülü, yani bir seviye atladığım zaman iki gram ekstradan site tarafından alacağım arkadaşlar. Şu anda bir seviyeyim. yüz puan yaptığım zaman iki seviyeye yükseleceğim. Gördüğünüz gibi yukarıda da yazıyor. Onun haricinde arkadaşlar yan tarafta kategori bölümleri var arkadaşlar. Buradan da kategorileri inceleyebilirsiniz. Yani nereden ne kadar puan aldığınızı inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben burada akıllı sözleşmeler bölümünde çok fazla ilgilendiğim için, yani zaten toplamda dokuz tane puan aldım arkadaşlar. Bunların çoğunu da yüzde yetmiş yedi nokta sekizini de arkadaşlar akıllı sözleşmelerden aldığım için burada gösteriyor. Siz de buradan kontrol edebilirsiniz. Onun haricinde bonus masası var arkadaşlar. Aşağıdaki eylemler için ödüllendirin. Bunlardan bir tanesi, bunları yaparak arkadaşlar ne kadar puan aldığınızı gösteriyor. Bunların hepsini de buradan inceleyip burada yazanların hepsini yapabilirsiniz. Etkinlik zaman çizelgesi var arkadaşlar. Sol tarafta da serbest atış, yani rule yaptık arkadaşlar bir defa. Oradan bir puan almıştık ve bir gram almıştık. O burada yazıyor. Akıllı sözleşmelerden arkadaşlar iki tanesini yapmıştık. yedi puanı buradan almışız. Yeni gün etkinliği olarak da bir puan almışız arkadaşlar etkinlik yaparak. Onun haricinde aşağı tarafta tavsiye bölümü var arkadaşlar. Tavsiye bölümüne de hemen tıklayalım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada sizin referans linkiniz bulunuyor. Referans linkin ne işe yaradığını bilmeyen arkadaşlar için de hemen anlatayım arkadaşlar. Bu her sitede olan bir şey arkadaşlar. Bu her sitede her hesapta olan bir şey diyelim daha doğrusu. Sizin de hesabınıza giriş yaptığınız zaman arkadaşlar tavsiye bölümünden buradan referans linkinizi göreceksiniz. Bu referans linkiyle insanlar kaydolduğu zaman arkadaşlar bu siteye size gram geliyor. Farklı sitelerde ne veriyorlarsa ondan veriyorlar. Bazıları para veriyor, bazıları işte kredi veriyor. Bu tamamen sitenin amacına bağlı arkadaşlar. Siz bu referans linkinizi başkalarına gönderiyorsunuz ve başkaları bu referans linkinden kaydolduğu zaman arkadaşlar size bu sitede gram kazandırıyor. Yani ne kadar çok referans sahibi olursanız arkadaşlar o kadar çok gram kazanma şansınız var. Yan tarafta arkadaşlar davet edilen toplam ve beklemede olarak farklı farklı kişiler var. Yani davet edilenleri buradan görebiliyorsunuz, beklemede olanları buradan görebiliyorsunuz. Bunu anlatmama gerek yok. Gayet basit arkadaşlar. Burada da referanslarınızın yoğunluğunu görüyorsunuz. Yani aktif olanları, pasif olanları, normal referans olanların hepsini buradan görebiliyorsunuz. Aşağı tarafta da arkadaşların kısmına da adı, durumu, ilerleme seviyesi ve son aktivitesini tamamını görüyorsunuz arkadaşlar. Edindiğiniz referansların. Bu da aklınızda bulunsun. Yani bu sitelerde arkadaşlar en çok referans olayı işe yarıyor. Bunun sebebi de şu: sizin referansınız ne kadar çok olursa arkadaşlar siz hiçbir şey yapmadan o kadar çok gram kazanırsınız. Yani ben burada yatarken benim referans linkimden on kişi kaydolursa ben on gram kazanacağım. Bu şekilde düşün. Yani ben elimi bile sürmeden gram kazanacağım. O yüzden referans çok önemli arkadaşlar. Hemen aşağı tarafta videolar kısmı vardı. Zaten bu kısımdan da bahsetmiştim. Burada videoları izleyerek gram kazanabiliyorsunuz. Onun altında akıllı sözleşmeler var. Zaten siteye giriş yaptığınız zaman arkadaşlar burada direkt akıllı sözleşmeler kısmı gösterilecek. Bunu da üç saatte bir alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen akıllı sözleşmelerin altında da sık sorulan sorular var arkadaşlar. Hemen ona da tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi burada da gram nedir? Neden özgürler olarak çevirmiş? Muhtemelen yanlış çevirmiş. Piyango nasıl çalışır? Kullanıcı seviyesi nedir? Yani genel olarak insanların sorduğu bütün soruların hepsi burada var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçoğu var. Eğer sizin aklınızda buradaki sorulardan farklı bir tane soru varsa arkadaşlar öncelikle üçüncü seviyeye ulaşmanız gerekiyor. üçüncü seviyeye ulaştıktan sonra da siteye mesaj gönderip sorunuzu sorabilirsiniz arkadaşlar. Hemen altında da çıkış yap bölümü var zaten. Hemen gösterge paneline gelelim arkadaşlar. Tekrardan arkadaşlar burada da şu şekilde göstereyim. Ana ekranda arkadaşlar en üstte rulo kısmınız var. Davet ettiğiniz referans kısmı var. Kaç tane akıllı sözleşme yaptınız ve kaç tane video izlediğiniz var arkadaşlar. Hemen onun altında davet et ve kazan. Yani kayıtlı her kullanıcı için beş grammış arkadaşlar bu arada. Ben az önce bir gram demiştim fakat beş grammış. Yani sizin referans linkinizde on kişi kaydolursa arkadaşlar siz elli gram kazanacaksınız. Karşılığı da iki dolar olduğuna göre bu yüz dolar yapıyor. yüz dolar da arkadaşlar yedi yüz T L'ye yakın para yapıyor. Yani bu şekilde hesaplayabilirsiniz. O yüzden arkadaşlar referans olayı çok önemli. Burada yönlendirmelere git diyerek de Referans linkinizi alabilirsiniz. Onun haricinde yan tarafta sonraki rulo kısmı var arkadaşlar. Şu anda Türkçe'ye çevirmeye çalıştığı için sitede sıkıntı çıkartıyor. Fakat ben buradaki süreyi size söyleyeyim. bir saat arayla arkadaşlar ücretsiz bir şekilde çevirme yapabiliyorsunuz. Onun haricinde piyango biletleri kısmı var. otuz üç bin dört yüz altmış bir tane piyango bileti kaldı arkadaşlar. Şimdi satın al bölümüne tıklayarak da az önceki anlattığım gibi bir buçuk gram karşılığında bilet satın alabilirsiniz. Onun haricinde arkadaşlar buradaki gramınız var. on bir nokta üç gramım var arkadaşlar benim. Şu anda siteye sadece giriş yaparak kazan, kazandım diyebilirim. Gayet kolay bir şekilde on bir nokta üç gram kazandım arkadaşlar. Onun haricinde gram fiyatı var. Bunu emin olun bir gün sonra siz kaydolduğunuzda daha çok artmış bir şekilde göreceksinizdir. Çünkü yeni bir para birimi olduğu için arkadaşlar şu anda yükselişte, kullanıcısı gün geçtikçe artıyor. O yüzden bir an önce kaydolun ki yükselişteyken gramlarınızı almaya başlayın arkadaşlar. Ne kadar çok gramınız olursa o kadar çok yükseldiği zaman para kazanıyorsunuz. Yani bir nevi borsa diyebiliriz buna. Onun haricinde yan tarafta da çekilmiş gramımız var arkadaşlar. Ben şu ana kadar hiçbir gram çekmediğim için burada göstermiyor. Yan taraftaki şu butona tıklayarak gram çekme bölümüne gidebilirsiniz. Burada mevduat, yani yatırdığınız gram, yani yatırdığınız gram kısmı var arkadaşlar. Satın aldığınız gram kısmı var. Yine yan taraftaki butona tıklayarak da satın alma bölümüne gidebilirsiniz. Burada da arkadaşlar referanslarınızın durumunu görüyorsunuz. Az önceki anlattığım gibi. Onun haricinde sol tarafta etkinlik çizelgesi var. Hemen aşağı tarafta da son yönlendirme var. Yani referanslarınızın adı, durumu, ilerleme seviye ve son aktiviteleri var arkadaşlar. Yani yan tarafta olan şeylerin birçoğu zaten ana sayfada var. Buradan da kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Siteyle ilgili anlatabileceklerim bu kadardı arkadaşlar. Eğer siteden belli bir miktar biriktirip parayı çekebilirsem sizlere bununla ilgili de bir video çekeceğim. Şimdi kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar videonun hemen altına da sitenin linkini bırakacağım. Oradan da ücretsiz bir şekilde kaydolup bir an önce gramları kazanmaya başlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.